Bu saat kaç yıllık? Beşik. yüz elli yıllık Osmanlı. İbrik. Kimler kullandı bunları? Adalet Işık. E, koleksiyonerim. E, ikinci el ve e, antika pazarlarının meraklısıyım. E, bu ürünlerin kentlerin hafızası, yaşayan bellekleri olduğunu düşünüyorum. El sanatları sanatçısıyım. Buradan e, kültürel anlamda besleniyorum diyebilirim. E, sanatımı geliştiriyorum. Geleneksel kültürü daha iyi inceliyorum. Belki müzelerde, e, mağazalarda, kitaplarda bulamadığım e, kültürleri burada bulup canlandırıyorum. Yeniden yaşıyorum.
bin beş yüz yıl
Çalışıyor mu?
çalışıyor.
E, ilk defa geldim buraya. Küçük pazar olarak ama çok güzel. Ben antika eşyaları sevdiğim için her yerde gitmeye çalışıyorum. Yurt dışında da gittim, gezdim, gördüm. Çok güzel. Burası biraz küçük, biraz daha büyük olsa daha güzel.
Yurt dışındaki eserlerle e, buradaki eserler arasında ne var?
E, hemen hemen aynı şeyler var ama tabii orada da farklı biblolar var mesela. Burada görmediğim biblolar var. Çok değişik şeyler var. Herkesin ilgi, ilgi alanına göre değişiyor.
Kaç yıllık o?
yüz elli yılı rahat var.
yüz elli yıllık. Kaç para?
beş bin. beş bin.